Boyuna bakmadan zıplıyor bir de. E, şuna bak, gel gel nasıl zıplıyor, bak bak bak.
Canlı mı o?
Görmüyor abi, hiç darbe bile almamış, canlı.
Nerede bizim Yaşar Usta nerede ya?
Gelir şimdi.
Öldürme la, öldürme öldürme.
Öldürmeyeceğim ha. Küçücük boyuyla bir de zıplıyor, bir de neyine güveniyor lan? He?
O ne be, yılan mı?
Eline tutsana İsmail.
Tutarım tutmaya abi de dur biraz ileri çekeyim.
Nerede buldun abi?
He?
Nerede buldun?
Görüyor musun?
Ezdi mi kafasını?
Yok la bir şey yok la, hiçbir şey darbe görmedi hiç.
Öldürme la, elini elleme, elini elleme. Şefim yılan da baksana maşallah kafayı. Baksana kafayı nasıl kaldırıyor ufacıkça ya.
Bak nasıl saldırıyor bak şefim.
Oğlum ısırır elini, fazla yanaştırma.
Isırır mısırır.
Fazla yanaştırma elini.
Video mu çekiyorsun?
Video çekiyor.
He?
Boyunu ölçelim bak. Bu kadar. Nasıl zıplıyor la? Ay eşşoğlu eşek vay.
Vallahi ısırır bak ha.
Isıramaz.